Muhtemelen az önce Discord'un hacklendiğine dair bir e-posta aldınız. Bu yüzden neyin hacklendiğini, hangi bilgilerimizin sızdığını, nasıl kontrol edebileceğinizi ve kendinizi nasıl güvende tutacağınızı anlatacağım. Çünkü bu hackte iki büyük sorun var arkadaşlar. Birincisi Discord hackerların kendilerinden mali bir fidye talep ettiğini söylüyor. Şimdi ne olup bittiğini anlamak için baştan bakalım. Eğer bu Discord e-postasını almadıysanız tebrikler, şimdilik güvendesiniz. Ama çoğunuz büyük ihtimalle bu e-postayı aldınız. E-postada şöyle yazıyor. Merhaba, yirmi Eylül'de kişisel verilerinizi içeren bir güvenlik olayı nedeniyle size ulaşıyoruz. Yetkisiz bir kişi Discord'un kullandığı üçüncü taraf müşteri hizmetleri sistemine sınırlı erişim sağladı. Bu hack'in tehlikeli tarafı da bu. Çünkü nelerin sızdırıldığına baktığımızda şunları görüyoruz. Adınız, Discord kullanıcı adınız, e-posta adresiniz ve destek veya güvenlik ekibine verdiğiniz iletişim bilgileri. Ayrıca ödeme bilgileriniz de var. Herhangi bir ödeme yöntemini kullandıysanız PayPal, kredi kartı veya banka transferi gibi bilgiler, kredi kartınızın son dört hanesi ve satın alma geçmişiniz. Ayrıca I P adresleriniz. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere toksik ortamın olmadığı, çekilişlerin ve samimi ortamın olduğu, her yaşa uygun, küfürsüz bir sunucu arıyorsanız Discord'da arkadaşlar, public bir ortam arıyorsanız arkadaşlar, yapmanız gerekenler açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılıp arkadaşlar, katıldıktan sonra bu kanaldaki bu ortama sahip olabilirsiniz. Haberin olsun. Ben de bu ortamda takılıyorum arkadaşlar. Sizler de gelip bu ortama dahil olabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bu sunucuya giren kişiler arasında da arkadaşlar bizim kendi sunucumuzda da bir kişiye on dört x boost hediye ediyoruz arkadaşlar. Bu boost dediğimizde bizim sunucu takviyeleri, Discord'un sunucu takviyeleri dediğimiz şey oluyor arkadaşlar. Buradan on dört x sunucu takviyesi sizin istediğiniz kendi sunucunuza hediye ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yapmanız gerekenler bu sunucuya katılıp buradaki çekilişteki arkadaşlar bu butona tıklayıp çekilişe katılmanız. Haydi videomuza devam edelim. Mesajlarınız ve destek ekibine gönderdiğiniz ek dosyalar da var. Discord ayrıca bu olayda fiziksel adreslerinin sızmadığını söylüyor. Ancak eğer bir D M C A telif kaldırma talebi gönderdiyseniz orada isminizin, organizasyonunuzun ve adresinizin yazmanız gerekiyor. Eğer bireysel kullanıcıysanız, yeni ev adresini yazdıysanız artık o adres için hackerların elinde olabilir. Yani bu olay oldukça ciddi. Discord'un e-postasının sızıntısının boyutunu küçültüyor olması veya bazı şeyleri gizlemesi sizin kendi araştırmanızı yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Peki sızan bilgiler nasıl kontrol edebilirsiniz? Discord'dan gelen e-posta destek taleplerinizin numaraları yazıyor. Önce e-posta hangi adrese aldığınıza bakın. Eğer Discord'da bir alt hesabınız varsa farklı bir e-postayla da gitmiş olabilir. O e-posta adresiyle support nokta discord nokta com'a gidin. Her talebin içeriğine bakın. Ne görüyorsanız hackerların da elinde o bilgiler var demektir. Bazı kişiler şanslı olabilir çünkü Discord bazı, bazı kimlik içeren talepleri sistemden silmiş olabilir. Ama ne kadar süreyle sakladıklarını kimse bilmiyor. Belki altı ay, belki bir yıl. Sızan bilgilerinizi öğrenmek, kendinizi nasıl koruyacağınızı anlamanızı sağlar. Unutmayın, Discord'un açıklama, açıklamasına göre hackerlar destek sistemine fidye için hedef aldı. Bu kişiler siber suçlular. Yani en kötü senaryoya göre düşünmelisiniz. Herkes için dikkat edilmesi gerekenler. Adınızı, kullanıcı adınızı veya e-postanızı sızmış olabilir. Bu yüzden sahte e-postalara dikkat edin. Discord hesabınız tehlikede gibi görünen ama aslında sahte olan mailler gelebilir. Ödeme bilgileriniz sızdıysa banka ve kart hareketlerinizi kontrol edin. Gerekirse kartınızı iptal edin. Ama en büyük tehlike, eğer kimlik belgeniz sızdıysa artık kimlik hırsızlığı riski altındasınız. Bu durumda kredi kayıtlarınızı takip etmelisiniz. Adınıza hesap açılmadığından emin olmalısınız. Garip maillere dikkat etmelisiniz. Discord bu konuda gerçekten sınıfta kaldı. Underground gibi hesaplar hackerların kim olduğunu iddia eden şeyler paylaştı ama bunlar da yanlış. Kimseye para göndermeyin, verilerinizi sileriz diyen kişiler büyük ihtimalle dolandırıcıdır. O yüzden bu kişilere dikkat edin ve bu kişilere kanmayın. Son olarak küçük bir bilgi. Discord'da daha önce on iki Mayıs iki bin yirmi üçte de bir veri ihlali yaşandı. O zaman bir destek çalışanın hesabı hacklenmişti. Şimdi daha büyük bir olay yaşandı. Ve bu sadece Discord'da değil, gelecekte birçok sitede olacak. Yani kimliğinizi ve yüzünüzü internette göndermeyin. Şirketlerin sistemleri sandığınız kadar güvenli değil. O yüzden kendinize dikkat edin. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Daha farklı bu tarz videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Oğlum bu son kısım ne a** koyayım? Burayı koyma son kısmı.